Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Yeni yılın içeriğiyle karşınızdayız. Önce Yavuz hocamızdan bir başarım izleyeceğiz yine, oyunculuk başarımı. Ee, arkasından da e, iki tane ilginç bilgilerin olduğu e, aldığımız, YouTube'dan aldığımız iki içerik e, koyacağız. Ee, evet hocam, yeni yıldan beklentilerinizi öğrenebilir miyiz acaba?
Giden yılı aratmasın iki bin yirmi ikiyi.
Evet, ona razıyım diyorsun.
Evet, ona razıyım.
Hmm, ben de öyle ya.
Hı hı.
Ne kadar umut doluyuz değil mi?
Evet.
Geleceğe ümitle bakıyoruz.
Bu yıldan beklentim öncelikle birincisi sağlığım yerinde olsun.
Evet, çok ilginç beklentiler. Evet hocam, devam.
İkincisinde de e, param olsun.
Evet, evet, bu da çok ilginç. Evet.
Bu kadar.
İyi. Sağlık, para.
Evet.
Zaten herkesin de derdi bu hocam. <laughs> Yani. E, e, yapacaktık. E, şimdi canlandırmanızda e, Yılmaz Güney arabacı.
Tuncel Kurtiz var.
O da hambal, değil mi?
Hı hı. Evet.
O onun adı Hasan'dı.
Hambalo'da. Hasan kardeş.
E, diğeri de Cabbar oluyor.
Cabbar kardeş.
Arabacı Yılmaz Güney.
Hı hı.
E, ikisini de siz konuşuyorsunuz.
Hı hı.
Zaten Cabbar'ın konuşması az.
Hı hı. Daha çok Tuncel Kurtiz'in konuşması var.
Şimdi e, izleyelim mi hocam?
İzleyelim.
Peki.
Cabbar kardeş. Cabbar kardeş. Nasılsın ya Cabbar kardeş? İyi diyelim, iyi olalım. Halimiz belli. Belediye araba kaldıracakmış, doğru mu? Bizim gibi eskiledi belki. Yeni yeni kaldıramazlar. Adamın iyi atı, iyi arabası olsa. İyi at, iyi araba para işi kardeş. Para olunca her bir iş iyi olur. Para olunca kebap yiyen, para olunca tatlı yiyen, şarap içen, iyi yataklarda yatarsın. Parası olunca adam kuvvetli olur. Parası olunca adam evi avladı olur. Evinde tenceresi kaynar, çocukları olur. Para olmadığı zaman iyi değil. Dünyada senden kötüsü, senden pisi yoktur. Her yerden kovarlar seni. Fakirin yüzü soğuktur. Niye soğuktur Cabbar kardeş? Parası yoktur da ondan. Mesela kış vaktinde cebinde para olsa üşümezsin. Hamamdaymış gibi terlersin. Ama ve lakin para olmadığı zaman yaz gününde üşürsün. Neden? Çünkü para adamı sıcak tutar. Sıcak. Senin para olsa bu atlar iyi yem yer. Paran yok. Gariplerin iskeleti çıkmış. Açlıklarından ölecekler.
Evet arkadaşlar, bugün kadromuzda Dünyanın Sonuna Yolculuk adlı bölümden bir sahne izleyeceğiz.
Evet, o içeriğinden bir bölüm aldık.
Hı hı.
Bu, bu içerikte toplumların yaşadığı büyük felaketlerden sonra bunun toplumda olumlu ya da olumsuz etkiler yarattığını e, örnekler vererek açıklıyor hocamız.
Hı hı.
E, bir tane de e, tuvalet örneğini veriyor.
Hı
Antik çağda Efes'te e, var olan tuvalet yapısının, tuvaletlerin Orta Çağ Avrupa'sında olmadığını, e, onun yerine bir gerileme olduğunu, ilerlemenin geçmediğini e, anlatıyor.
hı.
İlginç. İlginç.
Evet, ilginçmiş baya.
<laughs> E, şimdi izleyelim hocam. Sonra biraz daha konuşacağım bu konuda.
İzleyelim.
Çok ilginç. Her bir felaketten sonra çok büyük bir kültürel kırılma yaşanıyor. Mesela çok ilginç.
Olumlu anlamda mı?
Olumlu veya olumsuz. Mesela bubonik vebadan sonra Doğu Akdeniz Havzası inanılmaz bir barbarlık dönemine şey yapıyor. Yani o antik çağın buluşları resmen unutuluyor. Mesela Efes'e gelin, oradaki o tuvaletleri görürsünüz. Ne kadar modern. Antikite bitip geç antik çağda, erken orta çağa geçişte bütün bu kültürel edinimler regresif bir biçimde unutuluyor. Mesela orta çağ Avrupa yapılarında her şey vardır, tuvalet yoktur. Çok ilginç. Hatta bu barok dönemindeki on beşinci Louis'e kadar devam ediyor. Ben bunu hep anlatırım. Öğrencilerim şaşırır kalır. O Versailles şatosundaki o labirent bahçe aslında güzel olsun diye değil. Orada kralın, herhangi bir kontun, kontesanın çişi kakası geldiği an bir köşenin arkasına geçip ihtiyacını gidermesi için var. Demek istediğim şu: biz bugün Versailles Sarayı'na ve bahçesine bakıyoruz, diyoruz ki wow, ama zamanında görseydik Versailles Sarayı'nın bahçesini bok içinde olurdu arkadaşlar. Yani umumi tuvalet gibi. Bakınız, peruklara bir küçük torba kese içinde ya dana yağı ya da domuz yağı asılıyor o peruklara. Neden biliyor musunuz? İnsanlar öyle bitli ki bütün bitler akşama kadar o kesenin etrafını sarıyorlar. O kese alınıyor ve çöpe atılıyor. Anlatabildim mi? Filmi vardır ya, Tehlikeli İlişkiler, Glenn Close ve John Malkovich'in. Orada e, sabahları filmin başında giyiniyorlar iki saat. Aslında o son derece romantize edilmiş atmasyon. Orada gerçek malzemeler neler olduğu hususunda hiçbir zikrediş yok. Korkunç romantize edilmiş. O parkların güzelliği, Michelle Pfeiffer işte şeyle dolanıyor. Halbuki gerçek zamanında olsa o Michelle Pfeiffer donlarını indirip kütür kütür <laughs> ihtiyacını, ha tabii ki, tabii ki Aa,
Fransızların parfümü bulmasının da aslında benzer nedenle olduğu söyleniyor.
E tabii ki ihtiyaçtan doğuyor. Zaten Patrick Süskind'in romanın başında kralın nasıl koktuğunu, kraliçenin bir yırtıcı, kan revan içinde kalmış bir yırtıcı hayvan gibi kokuyordu kraliçe diyor. Kral içinde teke gibi kokuyordu diyor. E tabii nasıl bastırılıyor bu? Eau de toilette, eau de parfum, del n'y a pas de on demandé.
Le parfum.
Kültür regrede oluyor. Regrede oluyor.
Geri çekiliyor.
Barbarlaşıyor.
Evet, hocamız ne kadar ilginç bilgiler veriyor değil mi hocam?
Evet, bayağı ilginç konular söylüyor.
Evet. Onun e, verdiği örnekteki gibi e, filmlerden hiç böyle bir gerçekliği tahmin edemiyorsunuz. Demek gerçekçi çekilmemiş filmler. Çünkü e, bakıyorsunuz adamlar pırıl pırıl parlıyor, ışık saçıyorlar adeta etraflarına.
Tertemiz adamlar.
Evet. Oysa gerçeğe baksanız e, tuvalet diye bir şey bilmiyorlar.
Hı.
E, sonra ne vardı? Ha, sonra temizlik yıkanma bilmiyorlar, değil mi?
Evet, pis geziyorlar.
Evet, bunları bilmiyorduk mesela.
Hı hı.
Hocamız sayesinde öğrendik.
Hı.
Haklı hocamız. Evet. Şimdi yine bir başka hocamızın e, içeriğinden neydi? Emrah Safa Gürkan hocanın e, içeriği, kölelik içeriğinden aldığımız yine ilginç e, hadım edilmeyle ilgili, hadımlıkla ilgili e, bölümü izleyelim.
Osmanlı'da durum ne?
Abi Osmanlı'da da kölelik var. Bunda biraz daha ev tipi kölelik. Büyük plantasyonlar olması için Nil gibi, bu Basra'nın aşağısı falan gibi büyük çiftliklerde markete yönelik pamuktur, şekerdir falan olacak. Buraya işçi bulmakta zorlanacaksın çünkü şartlar çok kötü. Dışarıdan adam getireceğim. Osmanlı'da öyle bir şey pek yok. Osmanlı'da nerede var? Ordu'da var. Bir de ordunun kölesi var.
Ha evet, devşirmeleri soracaktım.
Devşirme tam köle gibi değil. Kendi halkından aldığın için aslında tam köle değil. Aynı statünün biraz değişiği. Bu rehin veriyorsun gibi. Zorla. İsteyerek yapan var. Devlette adam olması iyi değil. Sokollu'nun ailesi veriyor onu, yolluyor. Bazı durumlarda insanlar vermek istemiş, bazıları vermek istememiştir. Ama eski devlet zorlar abi. Zorlayan bir şey zaten. Milleti hadım ediyor. Hadım etmenin nasıl olduğunu anlatayım mı burada?
Yok abi.
Abi alıyorlar, sarıyorlar iplik bir şeyle, koparıyorlar. Bazen testisleri alıyorlar, bazen bütün teşkilatı <laughs> alıyorlar diye deyip. Sonra abi oraya bir şeyle dağılıyorlar. Üç gün tuvaletini yapmıyorsun. Google'larlarsa bir tane de resim bulabilecekler onunla ilgili. Hayat boyu kemik şeyin oluyor. Hafif bir idrar kokusuyla yaşıyorsun. Sesin böyle yetmiş yaşında adamsın, kız sesi gibi çıkıyor. Suratın moon face gibi oluyor. İnsan vücudu üzerinde anormal bir tasarruf. Şimdi bunu yapıyor. Her toplum yapıyor. Çinler yapıyor, Bizanslar yapıyor, Osmanlılar yapıyor. Farinelli'yi izleyenler bilir. Avrupalılar yapıyor. Çok fazla <laughs> Mustafa şok olmuş durumda. Mustafa şu anda böyle titriyor.
O ip, zaten iple sıkma da oldu o. Bir daha kendine.
Yapıyor abi tabii. Bunu yapıyor yani insan vücuduna.
İnsan insana bunu yapar mı?
E abi çok basit. Foucault'un Histoire de la sexualité'sine baksana ilk başta bir, bir ceza var.
Cinselliğin tarihi.
Evet, ya da Survey Punir. Onun başında bir mesela şey vardır abi, ceza vardır. Dört taraftan kadırgaya bağlıyorlar seni. Çekiyorlar abi. Böyle kopa kopa ölüyorsun. Yukarıdan çengeli atıyorlar.
Yapışıyorsun, ölmezsen bir daha yirmi kere atıyorlar. Böyle bir çengel bir yerine giriyor. Kazığa oturtuyorlar yavaş yavaş şu arkandan şuradan çıka çıka.
Hocam yalnız kendinize gelin lütfen.
Abi bunu yapan bir toplumda kölelik bunlara göre, uygulanan cezalara göre çok insaflı bir formdu Osmanlı'da. Osmanlı bunları haremde hadım olarak, kürekçi olarak falan çok çeşitli şekillerde kullandı. Ve bu aslında insanların bir bakıma yer değiştirmesine de yol açtı. Korsanlık bölümünde de biraz bahsetmiştik zaten.
O Amerika'daki sorun bizde çıkmadı yani dolayısıyla.
Yok, racial bir şey yok.
Peki biz mesela Ermenileri köle etmedik o zaman atıyorum. Azın, azınlık olduğu için.
Hayır canım, Ermeniler... Hayır hayır, onlar ehli kitaptır. Devşirme köle değil. Ermeni de var Mimar Sinan. O çok istisnai bir şey ama. Şimdi eskiden ben sultanım ya. Burası Avrupa gibi değil abi. Devlet kilise ayrımı yok. Dolayısıyla bir emir ulemadan bağımsız şekilde kendi ordusunu kuruyor ve sınırsız yönetiyor. Sınırlı değil. Bu İslam şeyinde hep böyle. Bunun bir köle ordusu olması lazım. Kul ordusu. Yani yerel bağ olmayacak. Bu ordu da eskiden kölelerden oluyordu. Fakat Osmanlılar yeni bir şey icat etti. Balkanlara gittiler. Balkanlarda her yer Hristiyan, Müslüman yok ilk başta. E buradaki adamlardan aldılar. Niye dışarıdan köle alayım? İlk başta savaş kölesi olarak alıyor. Belli halklar alıyor ama mesela Bosnalılar Müslüman olduktan sonra da devşirme vermeye devam ediyor. Çünkü onlar bir klik olmuş. Ermeni de var içinde Mimar Sinan gibi ama genelde belli halklar birbirleri arasında çok iyi akrabalık ilişkilerini sürdürebildikleri için, o da lobi olduğu için mesela Boşnaklar, Sırplar, Arnavutlar, Arnavutlar özellikle iyi de askerdir. Dolayısıyla bir batıdan gelen şey var. on yedinci yüzyılda bir de doğudan gelen köleler olacak, Kafkas'tan gelen. Bunlar birbirlerine de girecekler diye bir argüman var. Doğulu kullarla batılı kullar. Osmanlılar kul diyor buna. Kölesinin olmalarına rağmen ya köle her zaman kötü değil. Sezar'ın kölesi olsan iyi abi. Neyin kölesi olduğuna bakar. Mesela Sokollu Mehmet Paşa da aslında teknik olarak padişahın kölesidir ama yani Sokollu Mehmet Paşa'dır yani adam. Yani Twitter'a yazmış bazı takipçilerim işte beyaz ırk üstünlüktür falan. Abi nerede yaşıyorsunuz? bin yedi yüz seksende yollayalım sizi orada. Normalde beyaz pigment eksikliğinden kaynaklanıyor. Aslında deficient olan, eksik olan beyaz adam. Abi hem şofbeni kullanıp hem beyazlar üstü. Ya öyle bir dünya yok oğlum.
Eskiden bayağı zor koşullar varmış değil mi hocam?
Evet. Hayat o zaman daha zormuş.
Evet. İnsanlar kendi gönüllü olarak hadım olmayı isteyenler varmış. O yüzden
Hı hı. Gönüllü köle olmak istiyorlar.
hadım edilmeyi gönüllü şey yapıyor.
Hı hı.
Tabii kölelikte iyi bir kapıysa, yağlı kapıysa istiyor. Kendi istiyormuş.
Yani.
İyi bir kapıysa. Yani çünkü karnını doyurup yaşayabilmek zormuş o zamanlarda.
Hı hı.
Yaşam tehlikesi var. Ee, bu
Üç gün tuvaletini yapamıyorsun.
evet o işlem sonrası da zor bir işlem.
Hı
Ki o zamanki şartlarda tıp da yok doğru düzgün.
hı.
Daha acılı bir süreç. Günümüzde kolay tıp. Kimyasal hadımlık diye bir şey var herhalde, ilaç vererek yapıyorlardır onu adına bakılırsa. Yani bu Abdülkadir Mısıri Efendi var bir tane. Bunu ararken o çıktı karşıma hocam.
Hı hı.
Şey anlatıyor. Sudan'ın güneyinde bir bölge varmış. Oradaki insanlar e, gönüllü olarak hadım evlatlarını yapıyorlarmış ki takva sahibi olsun işte e, diye, dini bir fayda, yarar var mı diye e, yapıyorlarmış. Osmanlı oradan alıyormuş kullandığı bu hadımları.
Hı.
Ama Muhteşem Yüzyıl dizisinde e, sarayda hadım etme işlemi görüyoruz. Osmanlı Sarayı'nda. Bunlardan birisi yanlış ama hangisi acaba? Ee, bu tabii hadım harem ağaları değil yalnız. Paşaların, valilerin konaklarında da böyle hadım hizmetçiler oluyormuş. Erkek gücüyle yapılacak işler olduğu için. Tabii karısını kızını kıskanıyor bu büyük makam sahipleri.
Hı hı.
Ee, oralarda da kullanılıyorlarmış. Ee, evet bu da çarpıcı bir şey oldu değil mi hocam? Bilgi oldu bizim için.
Evet.
Eski insanların yaşamı da bayağı zormuş bak.
Zormuş tabii.
Çengellere atıyorlarmış yukarıdan. Adam tavuk gibi asılıp kalıyor çengele koyun. <laughs> Ee, evet.
Yani. İlginç konular bunlar.
Evet, evet. Peki hocam. Hmm, içeriğin sonuna geldik galiba.
Geldik. Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Bir içiniz daha sonuna erdik. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.